Sarımsak alır mısınız?
Hayır, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Al al, gribe iyi gelir.
Sevmiyorum kokusunu.
Mecbur seveceksin. Ben sarımsaklı içiyorum.
O zaman içme sarımsaklı Memati.
İyi tamam, uzatma. Sen bize mercimek çorbası getir.
Peki Memati Bey.
Asma suratını, tamam.
Asmıyorum.
Baktığında ömrümde bir kadına verdiğim ilk taviz.
Sarımsak.
Sarımsak, soğan. Fark etmez. Niyete bak sen.
Sağ ol.
Tamam, mumlu şamdanlı bir yere getirmedik seni. Ama çorbası temiz en azından.
Benim için önemli olan seninle olmak. Tabii ki yemek yemek için akşam sekiz dokuzu tercih ederim. Ama ne yapalım, buna da şükür.
Bitmedi işim. Çorbadan sonra geri döneceğim.
Afiyet olsun.
E niye geldin o zaman? Yarın görüşürdük.
Söz verdim. Ne var, ne oldu?
Ömrüm bana söz verip tutmayan insanlarla geçti.
Mesela kim diyeceğim, canım sıkılacak. Hiç o mevzulara girmeyelim gülüm.